Başkanım hoş gelmişsiniz.
Hayırlı işler, hayırlı işler. Sağ olun.
Allah bahtınızı yolunuzu açık eylesin.
Hep beraber hepimizin, hepimizin Allah razı olsun.
Hoş geldiniz başkanım. Sen de hoş geldin.
Siz nasılsınız, iyi misiniz?
Her şey güzel olacak.
İnşallah. Sağ olun.
Yine direneceğiz.
İnşallah. İyi pazarlar. Pazarınız güzel geçsin, bereketli olsun inşallah. İyi misin yavrum? Kaça gidiyorsun?
8.
Başarılar dilerim sana. Nasıl geçiyor?
İyi geçiyor.
Sınava hazırlık yapıyorsun. Hadi bakalım. Siz nasılsınız, iyi misiniz? Allah bağışlasın.
Allah razı olsun.
Bahtı açık olsun.
Teşekkür ediyorum.
Çok farklı yeni gençlerimiz böyle, çok daha duyarlı, çok daha ahlaklı. Duyguları yüksek yani hissediyorum. Başarılar güzel adam. Sağ ol. Sağ ol. Teşekkürler. İyi pazarlar. Sağ olun. Teşekkürler. Güzel geçsin.
Sadece oylar size.
Sağ olun. Sağ olun.
Sadece oylar size.
Pazar.
Sadece ülkeyi siz seviyorsunuz, siz yönetirsiniz.
Estağfurullah. Estağfurullah. Hep beraber. Sağ olun.
Size.
Teşekkürler. Sağ olun.
Yemin ederim.
Teşekkürler.
Ülkeyi seven adam işte.
Allah razı olsun. Teşekkür ederim.
Sizinleyiz.
Sağ olun.
Her daim. Sizinleyiz.
Teşekkür ederim.
Boncuğum benim.
Sağ ol ablacığım. Sağ ol.
Ben seni yerim ya.
Sağ ol ablacığım.
Bir elini tutayım.
Teşekkür ederim.
Ay.
Neredesin?
Ya. Hadi geliyoruz inşallah.
Sağ ol. İnşallah.
Ne yaptın ay?
Anneciğim sağ ol.
Çok bayılıyorum sana. Ay geleceğin başkanı.
Sağ ol anneciğim. Sağ ol.
Allah'ım Allah'ım yarabbim.
Yüzümüzü güldürür inşallah. Hadi Aymira, Aymira şöyle bir çek, ileriden git çek.
Tamam.
İleri git aşkım hadi.
İyi alışverişler dilerim. İyi misiniz? Bereketli geçsin gününüz. Sağ olun. İyi günler. Nasılsınız?
Merhabalar. Merhaba başkanım.
Sağ olun.
Nasılsınız?
Sağ ol. Sen nasılsın?
He şimdi yanımda. Ya çek.
Sen.
Vallahi doğru değilim ha.
İyi pazarlar dileriz. Hayırlı işler kardeşim. İyi pazarlarınız olsun. Nasılsınız? Merhaba canım. Pazarınız güzel geçsin inşallah.
İnşallah, inşallah hocam.
Bereketli olsun gününüz. Sağ olun. İyi günler.
Allah iyisi nasip etsin oğlum.
Amin inşallah.
Amin, aynısı.
Öyle, öyle.
İnşallah.
Öyle. Biz iyi olduğumuza inanıyoruz.
İnşallah.
Sağ ol ablacığım, sağ olun. Hayırlı işler. Başkanım hoş geldin.
Çarşamba pazarında ilk defa biriyle rast karşılaşıyoruz.
Bereket. Ne güzel.
Çok gurur verici bir şey ama
Ne mutlu bana. Ben hep pazarları geziyorum. Buraya denk geldim.
takip ediyorum.
Evet, hep pazarları geziyorum.
Aynen çok takip ediyorum ama
Ve yani Beylikdüzü'ndeyken de hep pazarlara giderdim. Şimdi de geziyorum. Çünkü
diyoruz böyle gezmeniz ama daha çok güzel bir insanları daha motive ediyor.
en güzel haber sizde var.
Biz de zaten bir konuşsak bir konuşacağız da konuşamıyoruz işte.
En güzel tabii hayır, sorunu da sizden tespit ediyoruz. Çözüm yapıyoruz. Onun için iyi ki varsınız. İstediğinizde söyleyebilirsiniz.
İnşallah 28 Mayıs'tan sonra konuşuruz. Biz öyle diyelim, kısa keselim.
Tamam. Tamam. Tamam.
Allah ben geldim.
Buyur. Çok mutlu oldum.
Doğru zaman doğru adam.
İnşallah.
Doğru zaman doğru adam. Başka zaman kalmadı.
Sağ ol.
Bu kadar. Ya Allah nasip etti. Allah işini rast getirsin, ayağına taş değsin.
Sağ ol. Sağ ol.
Yolumuz açık olsun.
Teşekkür ederim. Sağ ol. Sağ ol. Kolay gelsin. Tamam. İyi pazarlar. Sağ olun. Teşekkürler. Allah bağışlasın.
Kaç yaşında? Allah bağışlasın. Anne kart aldın mı bebeğine? Al. Niye almıyorsun? Ücretsiz otobüse binebilirsin.
Hiç almadık. Öyle ya başvurunca da vermiyor.
Git. Veriyor ya. Niye vermiyor? Niye sen burada oturmuyor musun İstanbul'da? Daha ne gideceksin kartınla beraber bebeğinle dolaşmak için kartını alacaksın. 4 yaşına kadar geçerli. Tamam mı? 3 senedir veriyoruz biz. 500 bine yakın anne kullanıyor. Sen
Başkanım bir fotoğraf alabilir miyim?
İnşallah.
Başkanım.
git başvur yani. Sağ olun.
Hayırlı olsun inşallah.
Hepimiz için.
Amin. Ne olur bir resim çekilelim.
Desteğinizle.
Bir resim çek, bir resim çekilelim.
Desteğinizle. Sağ olun. Tamam.
Bir resim çeker misin?
Ver. Buyurun efendim.
Sağ olun ablacığım.
Rica ederim.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Nasılsınız? İyi misiniz? Bereketli olsun. Pazarınız sağ olun.
Kaybedilen hiçbir şey yok. Kazanılacak bir seçim var.
Tabii tabii inşallah. İnşallah. Teşekkür ederim.
Verseniz. Şöyle geç.
Sağ ol, teşekkür ederim. Sağ olun.
Ay yerim sizi yavrum benim. Ay nasıl oldu?
İnşallah. Sağ olun. Teşekkür ederim. Ama dikkat et. İyi pazarlar dileriz. Kolay gelsin. İyi pazarlar. İyi pazarlar. Sağ olun.
Helal olsun.
Sağ olun. İyi pazarlar. Tamam oğlum, nereye geçersin?
Durun durun, şimdi başkanımıza ellerine ıspanak verecek. Aha.
Hadi bereketli olsun.
Hoş geldiniz.
Nasılsın? Kim çekiyor?
İyiyim, sen nasılsın?
Telefonu ver, biz çekelim buradan.
Ya ne telefonu?
Yok mu?
Çek çek.
Bana WhatsApp'tan atarsınız.
Başkan gelmiş buraya kadar.
Şimdi bir ıspanak verin hanımefendi. Bir verin verin ya.
Ne kadar?
He?
Ispanak verin hanımefendi.
Ispanak istiyorsun.
Kaç kilo?
1 kilo.
Büyük başarılar.
Kim abi kilo yapıyor mu?
İki bak koyun.
Ispanak çok seviyorum.
Başkanın gömleği kirlenmesin. Dikkat edin.
Üniversiteye geldim. Birine de yaptıramıyorum.
Ben de üniversite öğrencisiyim, ben de.
Aradım yengemi, dedim ki ıspanak yapacağım, nasıl anlattı. Ben de yaptım. Ama bir kere yıkadım. Kum mu yiyorum, ıspanak mı yiyorum belli değil. Meğerse 5-6 kez yıkamak lazımmış.
Yıkadık biz de zaten başkanım ya.
Kumlu kumlu yedim yani üniversitedeyken.
Uzatın uzatın uzatın. Bir uzatın da.
Ha tamam.
Bir parayı da alın bir.
Teşekkür ederiz.
Bravo başkanım.
Teşekkür ederim.
Tamam.
Elinize kolunuza sağlık başkanım.
Kendinize iyi bakın başkanım.
Eyvallah kardeşim benim, sağ ol. Hadi iyi günler olsun.
Sağ olun.
Ispanaklar benden hediye olsun size.
Sıkıntı yok.
Afiyet bal şeker olsun. Kendinize iyi bakın başkanım.
Teşekkür ediyorsun. Yani
Adım adım geliyoruz.
yerken beni hatırlayın da kumsuz olsun ama, tamam mı?
<laughs>
Koltuğu zaten.
Ay lütfen teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Başkanım.
Sağ ol.
Sağ ol.
İyisin değil mi?
Allah yardımcınız olsun.
Sağ ol kardeşim.
Başkanım sizi destekliyoruz. Ne olur bu şeylerde daha çok çalışın. Ne olur.
Çalışacağız. Daha güzel olacak.
Ne olur başkanım.
Bak ben pazar pazar geziyorum, daha çok dolaşacağım.
Başkanım ne olursunuz.
Enes yok. Tamam, tamam, tamam.
Bak son şansımız ne olursunuz.
İyi pazarlar.
Ümidimiz sizsiniz.
Pazarınız bereketli olsun. Sağ olun. Teşekkür ederim.
Başkanım Allah yardımcınız olsun.
Sağ ol, sağ ol kardeşim benim.
Ne olursunuz başkanım son şansımız.
Sağ ol, sağ ol. Yok yok. Öyle deme ama kazanacağız.
Son şansımız.
Ben sizden gönüllü olarak bir fotoğraf çektim.
Olsun abi.
Ölene kadar saklayacağım.
Pazar günü, pazar günü son şansımız ne olursunuz.
Tamam, tamam. İnşallah, inşallah, İnşallah.
Biz seni seviyoruz. Vallahi seni çok seviyoruz.
Gel başkanım benim.
Ay kurban olurum, sağ ol.
Biz seni her zaman izliyorum, her zaman bak.
Sağ ol. Tamam. Birazcık kısık o kadar. Başka bir şey değil. Sağ ol.
Başkanımla ben fotoğrafımı çekeceğim.
Teşekkür ederim. Nasılsın adamım? Sağ ol adamım benim. Aferin sana.
Allah yardımcınız olsun, sırtınız yere gelmesin.
Sağ ol, sağ ol. Teşekkür ederim. Sağ ol kardeşim. Sağ ol.
Bu dünyada almasan öbür dünyada mükafatını alacaksın abi.
Güzel.
Fotoğraf çekin.
Sağ ol ablacığım. Teşekkür ederim.
Güzel olacak inşallah.
Allah'ın izniyle. Sağ ol. Teşekkür ederim. İyi pazarlar.
Arkanızdayız.
Kim? Gel.
Başkanım görüşürüz.
İyi misiniz? Allah razı olsun. Sağ ol.
Teşekkür ederim.
Gel canım.
Başarılar dilerim.
Allah razı olsun. Ellerinden öperim. Sağ ol.
Hoş geldin. Size Manisa'dan selamlar gönderdim.
Allah razı olsun. Sağ ol kardeşim.
Nasılsınız başkanım, iyi misiniz?
İyiyim. Siz de iyi olun.
Hayırlısı olsun.
İşiniz iyi olsun.
Vallahi iyi değil de iyi olmaya çalışacağız.
Ailenize selam iletin. İyi olacak. Beraber başaracağız.
Olacak mı?
Bunlardan kurtulalım. Yakın bir zaman içinde işlerimiz iyi olacak. Göreceksiniz.
Kurtulmazsak batacağız. Aynen öyle.
Allah bağışlasın.
Oy hazırladım.
Sağ ol.
Her zaman telefona seydim.
Sağ ol. Sağ ol. Teşekkür ederim.
Kurban olurum seni verene.
Sağ ol. Teşekkür ederim.
Hayırlı olsun. Bir fotoğraf çektirebilir miyim?
Sağ ol.
Seni yaratana, seni Allah'ım korusun yavrum.
Sağ ol anneciğim. Allah razı olsun. Ellerinden öpüyorum anneciğim.
Elinin has, ha bu millete layıktır az durmak, ses etme.
Tamam. Tamam.